Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava eşyalara bakacağız. Umarım beğenirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Kanıtlı olarak yeni hesap açtım. İlk olarak arama kısmına 8 yazıyoruz. Büyük olan bu oyuna giriyoruz. Gördüğünüz üzere eşya geldi. Şimdi envantere bakalım. Eşyamız bu. Böyle kafanıza takıyorsunuz, bence güzel, tavsiye ederim. Şimdi ikinci eşyamıza geçelim. Şimdi de arama kısmına aynı şeyi yazıyoruz, 8. Ama bu sefer yanındaki ilk oyuna giriyoruz. Bu oyunda uzun süre kalınca ve merdivenli oyunu bitirince 3 tane eşya geliyor. Evet arkadaşlar, ben zorda olsa bitirdim, şimdi eşyalara bakalım. Evet arkadaşlar, eşyalar bunlar, ben bu eşyalara bayıldım. Ama şimdiden söyleyeyim, çok zor bitiyor merdivenler. Evet arkadaşlar, şimdi arama kısmına hazır oyuncu 2 yazıyoruz. Çıkan ilk oyuna giriyoruz. Başarım kadar bekliyoruz. Arkadaşlar ben yanlışlıkla tam başarımı verirken çıktım. Bu yüzden başarımı gösteremedim. Bu arada eşyamız bu. Şimdi son eşyalara geçelim. Şimdi arama kısmına salyangoz avı yazıyoruz. İkan bu oyun. Bu oyunda robotlar var, onları toplayarak eşya alıyorsunuz. Yandaki yıldız gibi yerden de eşyalar alabilirsiniz. Arkadaşlar internetim kötü olduğu için eşyaları gösteremedim. Arka taraf kısmından bakabilirsiniz. Bu arada en son karakter veriyor. Dahaki videoda Place Donate'de nasıl koyulur onu göstereceğim.